Sanda ne açıldı? Bu neymiş? 2x. Ver kardeş. Bir de bunu deneyelim. İyiye benziyor sanırsam.
Aa Burak, elimine olmamamız lazım ha.
Hı.
Şey bu.
İnşallah.
Elimine olursa geleniyoruz, elenmeyelim. Dedikten 2 saniye sonra mermileri yiyen ben. Hop bir de oradan yiyoruz.
Benden bayağı yedi Samet.
Ama benden de 62 yedi de. Oha ya, RPG'ye buradan ölemem ya. Şaka gibi.
Ne? Oğlum ben KNT'ye nasıl düştüm tekte?
Ölmeyin. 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 Elimine olmama.
Ben ölmedim de beni alın.
Aa, son bir, son bir pikleme. Tamam.
Beni alın beni.
Dur şey, yeniden doğ, yeniden doğ. Çabuk yeniden doğ. Kesinlikle şey kalma.
Oğlum yanındayım ben şeyim. Aa, adam var burada. Birinci oldu lan.
Lan o ağaç adam sanmam. PARZİ yanındayım.
Ama buradan bir daha burada.
Şurada, şurada biri. Canı bir.
Hadi. Birini daha aldım.
Aldım onu.
Bir tane KNT var kanka. O insanın canını sıkayım. Sen nereye gittin lan? Ben de geleceğim.
Geç ama dikkat et, keskin var.
Burada biri var.
Önümde gördüm.
Ama çift taraflı yedim ya. Bir senin oradan bir de AV'den.
Üstümde biri var, geliyor. O da öldü. Kalkanım kalmadı. Keskin sıkıyor. Ah! Öldüm. Ölmeyin ha. 11 puanla birinciyiz. PARZİ. Her yerde adam var. Özellikle çatılara dikkat et. Gel gel şuradan, sen oradan çık, ben buradan çıkıyorum.
Edersin.
Oo, sessiz sessiz beklemiş. Vay göt.
Arkamızda biri vardı, dikkat et.
Geliyor geliyor geliyor, candayım. Bir tane daha düşürdüm.
Destekle merdiven geliyor. Destekle merdiven geliyor.
Ya ne ses kasıyorum be. Aa! O buradalar PARZİ, kalabalık. Yardım.
Tepede. Tepede.
Dur dur, şurada bir yerde. Sol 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 sol. Gel benimle, gel benimle. Burada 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 burada. Aldım. Bir tane daha gelen var.
Arkada burada burada burada. Yerde yatıyor. Yerde yatıyor. En köşede yerde yatıyor.
Dur dur, ben aşağı atladım, aşağı atladım, geliyorum geliyorum.
Tepede. Arkanda merdiven biri var. Merdiven biri var. Tam önde biri çıkacak.
İki gitti. Aa! Aa! Oley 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 oley. Ye ye ye. Geber geber geber. Mermim kalmadı. Tabancayla devam ediyorum. Ya varmış. Atlama atlama. Üstümde tam. O bizim adammış. Biri daha geliyor. Mermim bitti artık ya. Şaka gibi. Of. Paris çok manyak oynadım ya. Ha, wipe olmayın ha. Son bir. Bomba atıyorlar. Ya keskinle nasıl ES tek atarsın ya yakın mesafeden? Şaka mısın oğlum ya? Hile misin amına koyayım? Geliyorlar. Ben öldüğüm yerden merdivenden iki kişi çıktı.
Oha oraya nasıl çıkmışlar Samet iki kişi? En tepeye.
Bilmiyorum onu.
Buraya çıkış var mı? Buraya nasıl çıktınız oğlum? Biz de çıkar Samet. Aa şunun üstündeler. Hem de RPG falan atıyorlar gel.
Şu adamı alalım. Havada tuttum vallahi.
Gel gel be.
Dur dur adamı kaldırıyorum bekle.
Ben de çıkmaya gidiyorum oraya.
Nereye çıkmışlar göster.
Aa burada.
Adam var mı?
Var tabii canım bir sürü. Bunun üstündeler. İşte bu. Samet! Sanda. Oğlum iki kişi vurdum. Biri beni nasıl vurdu? Ben alsana.
Vallahi kazandık.
Üç kişilermiş Samet.
<coughs> Aynen. Of çok iyiydi ya.
İkisini aldım ben öldü sandım bıraktım.
Oh çok iyi. Bakayım hala kayıtta mı? Kayıtta, nice. 30 puan toplamışım lan PARZİ.
All hostile shooters down. That is solid work.
Hadi son oyun. PARZİ atıcı oyun çıktı. Şunları da bir halledersek süper.
Kanka kontrol mü önemli üstündeki precesyon mu?
Kanka ikisi de dengeli de çok seken bir silahsa kontrol ama sekmeyen bir silahsa pozisyon.
Ya namlunun ucuna brake diye bir şey vardı. Onluk o 5 brake. Onluk John Verton diye bir şey açıldı.
Onlu tak. Onu John Burton iyidir. Mermi sapmasını azaltıyor.
Hı, tamam.
Kanka bunun görevi biliyorsun. Çantayı alacağız. Kendi bölgemize getireceğiz. Amaç bu.
İki kişi mi kaldık? İki takım mı kaldık?
Adamlar şimdi karşımızda. Aynen.
Bence yan yana oynarsak devamlı temizleriz. Ama şöyle bir ibnelik de yapabiliyorlar burada. Keskin yerine geçip keskinleyebiliyorlar.
Bir.
Devam ediyorum. Lan yanlış şeye bastım. Önüm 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 önüm.
İki.
Ya geçemedik. At.
Çanta ben de, çanta ben. Aldın artık kardeş destek.
Make sure it reaches the drop-off point.
Sen benim götümdeydin. Nereye gittin?
Buradaydı. Aldım. Sen neredesin?
Yerdeyim. Öldüm.
Hala.
Yanınızda da hocam. Oğlum. Aldım mı çantayı? Aldım. Yürü.
Kaç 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 kaç. Kaç, koruyacağım. Geliyorum, biliyorum arkana. Mermileri ben yedim. Mermileri ben yedim. Devam et.
Kasa diye kasa böyle kaçırılır.
Ya sen nasıl bir kralsın ya. Kaçır kaçır kaçır. Bir motora geri gidelim motorla.
<laughs> Geri bin.
Gel. <laughs> Gel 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 gel. Motoru. Adam var.
Resmen adamlar bizim için koymuş o motoru.
Önümüzde adam var ha ama. Sık. Yatay gideceğim, çapraz gideceğim, sık.
Mermim bitti.
Aldım.
Öyle artık köpek. Heal'dayım. Heal'dayım. Yanıma gel. Benim yanıma arkana bak. Gel buraya. Buradan ilerleyeceğiz. Gel. Geldin mi?
Hı hı.
Gel benimle. Akif de bro. Çit kenarı, çit kenarı.
Kanka ben biraz dursana, bir mermi alayım, şarjör değiştireyim senden.
Al mermi.
Ah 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 ah, şarjördeyim.
Al sana mermi. Sana bir <laughs> İki kişiler, iki kişiler biri canda.
Ah çabuk çabuk çabuk. Ah.
İki kişiler biri canda.
Ne ikisi, çok kalabalık çok.
Üçü de orada. Üç kişi oradalar.
Aynen. Adam da 150 level'mış lan.
Neyse bizim adamlar bastı, doğdum. Yürü, yürü. Üçü de solda.
Ben daha doğmama var. 5-6 saniye var. Bir anda çıkma.
Kanka çok vuruyorlar ya.
Kalabalıklar. Hadi doğayım artık ya.
Hepsi kasa tutuyor. Silahım yok ki kardeş. Bizim kasada boş. Hepimiz buradayız.
Çaldım. Herkes beni görüyor.
Shot getting that cash. Now hustle up with that delivery.
Onlar da bizim kasadalar büyük.
İnşallah ölürsün.
Aynen almışlar onlar da.
The enemy stole your cash.
Ben onların bölgede yatıyorum.
Need to take it back.
Nereden geliyor lan onlar?
Karşımda.
Stay focused and don't let up. You're almost mission complete.
Allah kahretmesin. Mermiler zıplayınca sekti. <coughs> Doğun doğun. Oynayamadım. Saçma oynadım ya. Onu da alırdım. Önümdeki adamı nasıl vuramadım
Aldım
Now's your
ya.
kasayı.
chance. Enemy dropped the cash. Keep them off of it.
Bizim kasanın üstündeyim.
Zaten 24 puandayız. Birinciyiz de.
Olsun.
2 aldım. 3 aldım. Yemin ediyorum var ya.
Sen bizim kasayı, onların bizim kırmızı kasayı niye koymuyor?
Ah 97 ya. Onlar koyamaz. Kırmızı kasa bizim alacak olduğumuz kasa. Onlar da
Tamam, kırmızı kasa bizim orada, niye koymuyorsunuz?
alamıyoruz, adamlar koruyor işte.
Ha, ben de bizimkini koruyorum.
<laughs> Allah senin arkasında adamlar.
Geliyorum ben de.
Hadi gel devam devam, yan yana oynayalım devam.
Dur çalacağım bunlarınkini. Ağzına. Samet, Samet kıstım.
Nereden sıktı?
Kendi bölgesi. Samet.
Candayım.
The asset's back to us. Way to keep your eyes on the prize.
Bunların kasayı çal.
Oy. Aa bir buradaymış ya. Ben göremedim onu. Yerde yatıyormuş demek ki, kalkmış.
Aldım.
Çok iyi, çok iyi.
Samet git. Bir daha var. Birini aldım, bir daha var.
Vallahi ben... Oğlum ne oyun oldu be.
Aa, benim sensitivity'm çok yüksek ya.
Kanka sensitivity'yi düşür. Ben çok düşükte oynuyorum.
O yüzden oynayamıyorum. 1'deymiş.
Uzağa sprey atarken 1600 DPI 11'de oynuyorum ben.
Ben 7'ye alayım. Ben 10'daymış. Çok geliyor bana. Ha, şimdi biraz daha 7'ye düşürdüm, daha iyi oldu.
Keep kicking ass and taking names. We're almost there.
Arkandayım. Yapış.
Yanımda. Aa, görmüş. Allah kahretsin ya, can basıyor. Al onu. Aa, bıçaklıyor mu? Sen mi bıçaklıyorsun?
<laughs> Bıçakladım.
<laughs> Adam ya.
Bıçağı böğrüne böğrüne soktu adam.
Oğlum adamın ne zoruna gitmiştir la.
Üzüldüm.
Yazık la. Üzüldüm adama la. Bir de bu adamlar 150 level ha, öyle cücük level da değil yani.
Bak şimdi buradan geçecekler Samet, hazır ol. Senin buradan geçecekler.
Aldım kasayı.
Al al git arkanda. Aldım. <laughs> Arkadakini aldım.
Koş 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 koş.
Sen koş. Gidiyor mu?
Hı hı. Bitti oyun ya.
Gidiyorum, ben de arkandayım.
Budur işte ya.
It doesn't stay that way.
Yalnız haritayı da çok sevdim.
122 kill. 122 kill.
Good hustle out there. Exfil's on the way.
Damage 20k. 24 headshot kill almış lan bizim adam. Machine Gun'la kill almışsın. 24 Carbine'la kill almışım. Ya oyun budur ya. İzleyip like atarsanız memnun olurum arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.